Merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Biz iyiyiz. Havamız kötü, bulanık, soğuk. Bir şey yok. Kızları okula bıraktım. Komşularımla kahvemizi içtik. Eve geldim. Şu an saat on biri on geçiyor. Sonra bir telefon görüşmesi yaptım uzun uzun. Biraz şöyle görümcemle, kaynanamla görüşmeler yaptık. Ee, ondan sonra onları kapattım. Bir şeyler atıştırdım. Kiler odası hala duruyor. üç gündür kiler odasını yapacağım. Düşünün. Bakın gitmeden sabah yastıkları falan kaldırdım. Evi süpürmek için hala onları da yapmadım. Düşünün yani. Bir yatakları topladım. Bulaşık makinesini boşalttım. O kadar. Başka hiçbir şey yapmadım. Ama bugün kesinlikle inşallah e, kiler odasını yapmam lazım. Toplamam lazım. Ya şimdi yaparım, ya öğlen yaparım, ya akşam yaparım, ya da gece yaparım. Ama bugün yapacağım kesinlikle. Şu an size rezilliğimi göstereyim mi? Bakın. Yapacağım, yapacağım, yapacağım diye diye böyle aldım attım, aldım attım, aldım attım. Bakın. Ay, bakın şuraya bakın. Zaten toplayacağım diye elime geçenleri hep buraya attım. Toparlayamadım. Ama yapacağım gerçekten. Bugün kafaya koydum, güzelce toparlamam lazım. Yani şöyle dağınıklığına bakmayın arkadaşlar. Hepsinin bir yeri var normalde de. Sadece düzenleyip toplayıp temizlemem lazım. Ama bugün inşallah yapacağım. Bakın Damla da böyle bazen dağınık, pis olabiliyormuş değil mi? Şunlar dondurucunun üstündeydi normalde. Ee, kıyma çıkardım akşam yemek için. O yüzden şöyle bir aşağı indirdim. Bugün toparlayacağız inşallah, burayı halledeceğiz. İnşallah. Böyle. Şimdi e, saat on bir. Yemek de yapmam lazım. Şöyle akşama kıyma çıkardım arkadaşlar. Ee, patates kızartması, köfte yapacağım. Hemen yumuşamaya başlamış zaten, bakın ince ya. Patates kızartması, köfte yapacağım. Şurada çöplerim var. Bakmayın buralara. Toparlanacak buralar. Ee, patates kızartması, köfte yapacağım. Ee, evet bu kadar. Belki erinmezsem çorba yaparım. Ama büyük ihtimalle erinirim. <laughs> Böyle. Ee, bugün onları yiyeceğiz. Ekmek arası onları yaparım. Şöyle güzel bir de bir evi üstten geçireyim. Toplu zaten. Bir süpüreyim. Şöyle sehpanın üstünü falan sileyim. Toparlayayım. Ondan sonra da şeye geçeyim. Kiler odasına. Artık geçer miyim? Akşam yaparım bilmiyorum. Gözüm yemiyor. Hava da soğuk. Şöyle uzanıp uyuyasım da var. Ama uyumayacağım. Sonra daha kötü oluyorum. Böyle arkadaşlar. Bugün yine bir temizlikle devam edeceğim inşallah. Çamaşırlarım neyim bitti. Aslında ceket, ceketleri atsam yıkansa iyi olacak da. Bitmiyor. Kadınların işi bitmiyor maalesef arkadaşlar. Ne kadar yaparsanız yapın yarın yine bir iş çıkıyor. Bitmez yani. İlla bir iş oluyor.
Olsun ama yine de seviyorum temiz olmayı, düzenli olmayı. Neyse hadi uzatmayayım, tamam. Ben bir başlayayım işlerime. Yine ondan sonra size çekerim. Evet, ben kiler odasını toparlamaya başladım arkadaşlar. Boşalttım şimdi güzelce. Ondan sonra şimdi güzelce buraları toparlayıp sepetlerimi içini düzenleyip güzelce yerleştireceğim. Buraları süpüreceğim, boşaltacağım, sileceğim. Bana kolay gelsin. Başlayacağım şimdi yavaş yavaş hepsini yapmaya. Şu kiler, kiler odası, odası dağınık olması en çok rahatsız edici. Çünkü burada bir sürü eşyalarım benim burada. Hep düzenli olması lazım. Ben güzelce tozunu da alayım, sileyim hep. Bana kolay gelsin. Ondan sonra yerleştireceğim. Bunları falan hep aşağı inecekler var. Onlar falan da indiririm. Ee, kaldırayım, toparlayayım şuraları bir hemen hadi. Bana kolay gelsin. Maalesef devam edemeden hazırlandım arkadaşlar. Ee, Yüksel erken çıkıyormuş. Normalde yarın biz alışverişe gidecektik. Alışverişine, yani market alışverişine. Ee, ama bugün erken çıkıyormuş. O yüzden dedik gidelim, değerlendirelim. Kızların saatine kadar alışverişimi yapayım. Çünkü yarın da kızlar erken çıkıyor. Aa, sonra da annemlere gideceğiz. Ben yarın koştur koştur olurum, alışverişimi yerleştiremem diye. Ee, şimdi o geliyor, beni alacak. Ondan sonra alışverişe gideceğiz. Bugün artık mecbur alışverişi yerleştireceğim. Kiler odasını düzelteceğim. Bir de fark ettim ki birkaç tane de sepet alma ihtimalim var benim. Sepetim lazım. Birkaç yere şöyle düşündüm de sepet alsam iyi olur diye. Ee, galiba birkaç tane de sepet alırım eğer gidersem Action'a. Onu halledeyim diyorum. Bakalım. Böyle. Yüksel gelsin, alışverişe gidelim biz. Şuraya da bir sürü şeyleri hazırladım. Alışveriş çantalarını arabada yoktur diye çıkardım şöyle. Yüksel gelsin. Ondan sonra gidelim. Buraları hep toparlamam lazım ondan sonra. Biz eve geldik arkadaşlar. Kızları da okuldan aldık. Alışveriş yığılı beni bekliyor. Bayağı bir güzel alışveriş yaptık. Saat şu an dördü çeyrek geçiyor. Bakın sepetlerimi de aldım. Deneyeceğim bakalım, fazla gelirse geriye götür veririm. Ee, sonra size hepsini detaylı göstereceğim. Şöyle bir güncelleme yapayım dedim size. Yemek memek de hayal oldu. Şu an yetişmez çünkü saat beşte Eslina'nın gösterisi var, tiyatrosu var. Oraya gideceğiz. Ee, döner sipariş verdik.
Açacak olsam hangisini açacağım?
Döner yiyeceğiz. Ee, o gelir birazdan.
Şunu çekince açacağım.
Dönerimizi yiyelim. Okula gidelim.
Bunu geri nasıl bağlıyorum?
Oradan gelip ondan sonra güzel bir girişeceğim.
Bağlayamıyorum.
Alışveriş yerleştireceğim. Ondan sonra şey yapacağım.
Dursa.
Kiler odamı yapacağım. Bugün kesin yapmam lazım. Ev berbat. Ev kaos. Ev taşını aldı gidiyor. Esna bugün baykuş oluyor arkadaşlar.
Çok iğrenç sakız.
Size de çekebilirim belki fırsatımız olursa.
Anne vermiyor bana.
Tamam mı?
Üstü çok iğrenç sakızlar.
Berbat bir şekilde bakın. Ama bunu Damla tabii ki de halledecek. Böyle bırakmaz asla. Bakın orada da var daha. Bayağı bir alışveriş yaptık.
Kling, Glöckchen, kling. Oh, was war denn das? Ich gehe mal nachschauen. Was ist denn das? Da ist
Biz eve geldik arkadaşlar. Şu an tezgah hepsini boşalttım. Yerleştirmem lazım. Ev berbat bir şekilde. Şu an gerçekten çok kötü. Önce alışverişimi yerleştirmekle başlayacağım. Ondan sonra ortalığı toparlayıp kiler odasına girişeceğim. Oraları toplamam lazım arkadaşlar. Bugün bitirmem lazım şu işlerimi. Şu an şurası var ya, o kadar gözümde büyüyor ki anlatamam. Ama başlıyorum. Şöyle kısa bir e, geçelim üstünden neler almışsın bakın. Bayağı Burası karışık, e, Alman marketi ve Türk marketi. E, şöyle bir kısa üstünden geçelim. Ne almışsın bakalım arkadaşlar. Şöyle Türk marketinden şey almadım ben. Hmm, e, maydanoz almadım çünkü maydanoz çok gitmediği için Alman marketinden şöyle küçükten aldım. Bir tane maydanoz. Schnittlauch aldım. Şöyle. Marul aldım. Biber dolması biber aldım. Sonra küçük mini salatalıklardan aldım. Üzüm aldım, kızlar seviyor. Ondan sonra biber aldım, yeşil biber. Soğan aldım, yeşil soğan. Şöyle etli patlıcan aldım. Bunlar çabuk bozulmuyor, iyi oluyor diye böyle etlilerden aldım. Ondan sonra şöyle turp aldım. Türkiye'de alıştık turp yemesine. İnşallah bunun içi de mor çıkar. Emin değilim inşallah ama e, deneyeceğiz. Üç tane şöyle orta boy küçüklerden aldım. Yemeğin yanında güzel gidiyor. Ondan sonra bir tane şöyle birkaç kilo olmuş bu. Kaç kilo çıkmış bu? Bir kilo üç yüz gram domates aldım şöyle. Maalesef kış ayının domatesleri güzel olmuyor. Bakın renkleri soluk soluk. Domates, sonra şöyle mini paprika kızlar için. Rendelenmiş kaşar peyniri aldım. Bakın şunlar e, yeni çıkmış. E, bildiğiniz hazır e, pizza hamuru. Bunu genelde şu an e, çok trend. Herkes bununla pişi yapıyor arkadaşlar. Ben de çok merak ettim. Deneyeceğim bakalım nasıl çıkacak diye. Şöyle iki tane de bundan aldım. İçinde sadece üç yüz elli gram var. Bir deneyelim bakalım nasılmış. Şöyle hamur, hazır hamur aldım. Sonra mozzarella aldık. Bu indirimdeydi şöyle ikilisi. E, mozzarella peyniri aldım. Mini e, şöyle havuç aldık kızlara seviyorlar diye.
E, ketçap aldım. Remolade aldım. Yine bir havuç aldım. Komposto aldım. Kornişon turşusu aldım ve bayağıdır yemediğim avokadoları aldım. Biraz şöyle göğe aldım ki hmm, olgunlaşsın diye, evde hemen yiyemem diye, kötü olmasın diye. İki tane de avokado ve tabii ki olmazsa olmazımız krema. Pizza yaparım belki diye şey aldım. Domates salçası, yani domates sosu mu deniliyor pizza için. Sonra Alman domates salçası aldım. Ve peynir de bize çok yenildiği için şöyle karışık peynirlerden aldım. Ah, sarımsak. Ondan sonra şunlar indirimdeydi Yüksel. Bunlar çok seviyor yemeğin yanında yemesini. Yeşillik, karışık yeşillik bunlar böyle. Rukola var, baby spinat var, Bulls, Bull, Blut varmış, red chard varmış. Bunlar hangileri bilmiyorum ama işte bunlardan şöyle karışık yeşillik aldık. Ee, yumurta aldım, mandalina aldık. Ondan sonra şöyle mini şey aldım, mantar aldım. Ee, armut aldık, kivi aldık. Bunlar e, Lidl'de hep şeymiş, indirimdeymiş meyveler, bayağı bir uygundu. Meyve aldık bayağı. Sonra yine domates düşmüş bir euroya. Domates aldım. Sonra salam aldım. Bunlar kendime aldım genelde. Kızlar fazla yemiyor ama ben seviyorum kahvaltıda falan yemesini kendime. Salam aldım. Şöyle ikili acısız sucuk aldık. Margarin aldım kahvaltıya. Yine bir salam. Şöyle paketli. Burada üç tane salam, e, sosis var. Acılı, acısız, peynirli. Sonra şöyle tost peyniri aldık. Örgü peyniri aldık. Bunlar Türkiye'den aldım. Şöyle süzme peyniri aldım. Muz aldık. Ondan sonra şöyle tavuk bulyon aldım. Kızlara yine peynir. Şu peynir, tulum peyniri çok güzel oluyor. Küçüğünden bir tane aldım. Soda aldım. Güya bugün köfte yapacaktım. Yapamadım ama o köfteyi yarın yoğururum. Dolaba kaldırırım. Ee, ondan sonra artık bir gün yaparım inşallah. Köfte, aman soda. Biber salçam bitmişti. Biber salçası aldım. Burada limon var, portakal var. Sonra şöyle kızartmalık ekmek var. Tost ekmeği var. Kendime siyah dilim ekmeği aldım. Ondan sonra arkadaşlar bakın şurası makarna çeşitleri. Makarnamız da bitmişti. Şehriye aldım şöyle. Pilavlık şehriyeler falan. Kızlara tabii ki yine döner. Köfte aldık şöyle hazır. Şurası da makarna. Ee, şöyle bir tane mercimek aldım. Benim pirincim bitti. Ben de var sanıyordum. Ben hep Türkiye'den getirdim pirincimi ama bitmiş, hiç haberim de yok. Şimdi hangisi iyidir, güzeldir bilemediğim için şöyle hepsinden küçük birer tane aldım. Artık hangisinin tadı güzel çıkarsa ona devam edeceğim. Şöyle bir tane güllü pirinç var. Bunu aa, annemden biliyorum aa, güzeldi diye. Bir tane bundan aldım. Hayat'ın baldo pirincini aldım. Bir de Duru'nun baldo pirincini aldım. En pahalısı şu Duru'nunki. beş euro mu altı euro mu neydi? Şunlar da üç dört euro var galiba.
Böyle üç tane bunlardan aldım. Deneyeceğim tadını, ona göre devam alırım diye. Bunları aldık. Ondan sonra da şurada da şey aldık. Ee, salam kestirdim şöyle. Taze. Bir de şey aldım. Hmm, taşlıkla kalp aldım. Ee, tavuk taşlık ve kalp. Kahvaltıda güzel oluyor bunlar. Böyle arkadaşlar alışverişim böyleydi. Ha bir de şurada mor soğan var. Normal soğan var. Meyve suyu aldık. Bir de biz genelde akşamları acıktığımız için Yüksel'le şöyle e, peynirli, domatesli, sam, karışık sebzeli, sadeli şey aldık. Pizza aldık. Tifgül pizzası aldık. Akşamları kızartıp yeriz diye. Böyle başka ne aldım? Bir şey almadım. Ha bir de sepetlerimi aldım şeyden, e, Action'dan. Onlar var ama onlar sonra gösteririm size artık. Burası şöyle bir alışveriş arkadaşlar. Şimdi bana kolay gelsin. Bunları güzelce bir yerleştirmem lazım. Zaten izinden sonra da hiçbir şey kalmamıştı. Bayağı şöyle güzel alışveriş yaptık. Ee, elhamdülillah çok şükür. Allah'ım olmayanlara da versin inşallah. Şöyle şimdi ben bunları güzelce bir yerleştireyim arkadaşlar. Ondan sonra tekrar karşınızdayım inşallah. Ben alışverişlerimi komple yerleştirdim arkadaşlar. Bitirdim. Bütün dolabı hallettim. Kızları da uyuttum. Saat şu an sekiz buçuk. Mutfağımı da toparladım. Şu gördükleriniz kiler odasına yerleşecek. Ee, Yüksel birazdan işe gidecek arkadaşlar. Akşam vardiyası var. Bakın nasıl bir çöp çıktı, görüyor musunuz? Daha da çöp çıkacak. Ben bir mutfağımı topladım. Bulaşıklarımı da kaldırdım. Şimdi kiler odasına girişiyorum. Bakın onları tekrar hepsini boşalttım. Şuralar toparlanacak. Şu aldığım sepetleri göstereyim mi size? Bakın şöyle beş tane şöyle bunlar yeni gelen sepetler. Şöyle bunlardan aldım beş tane. Fazla aldım. Belki tam gelir, belki fazla gelir, belki az gelir, hiç bilemiyorum. Ben yine de şöyle aldım. Bir de iki tane dün ablam almış diye benim de hoşuma gitti. İki tane şöyle tel sepet aldım. Bunlar dört doksan dokuz. Ben Ikea'dan almıştım. Çok pahalıydı, hiç gerek yok. Ee, bir de renkli bunlar. İki tane de bundan aldım. Şu meyveleri şuraya sepete koyduk. Ee, balkona kaldıracağım. Şimdi güzelce buraları yerleştireyim. Şunları yerleştireyim yerlerine. Kiler odamı toparlayayım. Şunlar yerleşecek. Biraz çıkan çöp arkadaşlar. Ah, burası da yerleşecek. Yani bayağı bir dağınık. Buralar hep toplanacak. Yavaş yavaş başladım zaten. Bakın <laughs> bezlerim falan hep ortalıkta sile sile güzelce yerleştiriyorum. Hadi ben oyalanmayayım ve işime devam edeyim. Bitireyim. Saat şu an sekiz buçuk dokuza geliyor. İnşallah hemencik biter.
Her şeyi yerden kaldırdım arkadaşlar. Hepsini toparladım. Şimdi güzelce bir süpürüp yerleri sileceğim. Yukarıları hep toparladım. Onları şuraya bir yerleştireyim. Onun için yukarıyı da göstereceğim. Bayağı bir iş gördüm. Gerçekten yoruldum, terledim de. Şurayı bir hemen sileyim ben. Yerleştireyim. Geliyorum tekrar. Evet, çok şükür bittim. Ama ben de bittim. Kiler odasını hallettim. Her yeri toparladım. Şu beni çok rahatsız ediyor. Rengi bayağı açıldı. Bu beyazı ben bunu siyah boyadım. Bir de alçak geliyor. Bundan yeni almayı düşünüyorum. Yüksek boyundan. Sliplerimi şöyle hepsini bir sepete koydum. Şurada çekirdek var. Burada poşetlerimiz var. Burada ilaçlarım, deterjanlarım var. Şu sepet boş da öyle koydum. Şurada şöyle patatesim, soğanım var. Şurada şöyle fazla olan malzemelerim var. Kahve falan var. Süt tozu var. Kakao var. Şurada ıvır zıvırlar var. Şu sepetim boş kaldı. Şurada tursillerim var. Şurada bütün şeylerim var. Kuru baklagillerim, yiyeceklerim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yukarıyı da hallettim. Buraları sepetlere birleştirdim. Şu aldığım yeni sepetler, bunları buraya koydum. Hepsi aynı siyah oldu. Dedim geri aynı mı alsaydım dedim ama neyse artık o yukarıda gözükmüyor fazla. Şurada şöyle bütün deterjanlarım var. İlaç malzemelerim var. Bakın. Hep full. Ay yoruldum gerçekten. Burada böyle sepetlerim var. Şunlar da çok işe yarıyor gerçekten. Bunları Ikea'dan bir de Action'dan almıştım. Şurada şöyle <laughs> köşeye bir tane süs şey koydum. Bu fazlalıktı. Onu şöyle köşeye aldım dondurucunun üstüne. Şurada şöyle peçetelerimiz var. Bayağı toparladım, düzenledim. Terliklerimi şuraya koydum. Buraya daha sandalyelerim gelecek. Fazla olan sandalyeler, kapalı olanlar. Ama bitirdim çok şükür, düzene girdi. Ama şu an salonu görmeyin. Hep çöp, poşet dolu. Şurayı hallettim ya, içim ferahladı. Şu oda olmasaydı gerçekten ne yapardım inanın bilmiyorum. Şurada şöyle tost makinem var, ütüm var. Şurada e, yufka var tepsinin üstünde. Şurada şöyle tepsilerim var. Tepsim var. E, Thermomix'in malzemeleri var. Böyle yaptım buraları. Bitirdim çok şükür. Şimdi şuraları süpürmem lazım. Şuraya süpürge düştü. Silmem lazım. Şunlar çöp. Şurası mahvoldu. Süpüreceğim. Toparlayacağım. Burası da daha var. Orası da var. Buraları toparlayacağım. Şu beyaz sepetleri satacağım. Bunlar e, hiç kullanışlı değil arkadaşlar. E, çok şey yapıyor.
Hiç fazla malzeme almıyor. Ee, bir de alçak olduğundan dolayı şey fazla eşya koyamıyorum. Ama bakın şu büyükleri hepsini aldı neredeyse. Bayağı sığdı yani, fazla malzeme aldı. Çok şükür bitirdim. Tamam. Şimdi şu salonumu toparlayayım. Şurayı bir halledeyim. Süpüreyim şuraları. Kaldırayım. Kurtuldum çok şükür. Kaç gündür şunun yapacağım yapacağım diye şeyini çekiyordum. Bitirdim. Ve tamamen şimdi artık bitti. Bütün her yeri toparladım arkadaşlar. Şöyle mutfağı falan da şuraları hep süpürdüm. Kiler odasının o tarafını da süpürdüm. Şu saat şu an on bire çeyrek var. <laughs> Ben kaç saattir uğraşıyorum ama çok şükür bitirdim arkadaşlar. Bir çöp daha çıktı ama bu yarım. Bu burada bir dursun. Ah, diğer iki tane çöp poşetim daha çıktı. Her yeri toparladım. Mis gibi oldu. Ee, yarın da güzelce bir süpürtürüm artık. Kızların çantasını koydum. Şöyle evimi toparladım arkadaşlar. Şurada da ama iki tane çöp poşetim çıktı. Bir alışverişten çıktı, bir kilerden çıktı. Kartonlar falan vardı. Onları hep attım. Bakın şeyden aldım. Ee, kimseden aldım kolonyayı şuraya koydum. Diğerini de banyoya koydum. Şöyle el altında dursun. Fıs fıs sıkarız diye. Bunu da böyle yaptım. Bitirdim çok şükür. Bitti. Mis gibi. Şöyle bir de güzelce temizleyebilsem. Artık onu da başka zaman yaparım. Şu kiler odasını bitirdim ya. O bana yeter. Şöyle bakın şunlar aşağıya inecek. Şurada sular var fazla. Bunlar yükselişe götürsün içer. Bu inecek aşağıya. Şu sandalyeleri mecbur yine buraya koydum. Şuralar şöyle toparlandı. Oh. Tamamdır. Artık kapanış yapalım. Bugünlük yeter arkadaşlar. İyi çektim. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere. İyi geceler.